Motorcu rehberinden hepinize merhaba arkadaşlar. Motorumuzu bir buçuk ay önce satın aldık. Satın aldığımızda motor e, almadan önce hatta adamla konuştuk. üç yıl motoru yatırmış. Her yeri pas, küf, granajların boyaları atmış. Ve biz bu motoru aldığımızda neler yaptık? İlk önce motordan bahsedeyim. Motor iki yüz C C'lik Lifan G Y iki yüz modeli. Bir çalıştıralım, görelim. Şöyle. Şu an gayet iyi ilk aldığımıza göre. Motorda şu an herhangi bir sorun yok. Bütün sorunları giderildi. Değiştirdiğimiz parçaları sizlere söyleyeceğiz. Nelerini değiştirdik? Debriyaj balatasını değiştirdik aldığımız gibi. Ön amortisörlerin yağ filtrelerini değiştirdik. Yağlarını değiştirdik. Arka amortisörün yayını değiştirdik. Çok düşük duruyordu motor. Onun yağını değiştirdik. Ve değiştirdiğimiz parçası koltuk. Koltuk kılıfı çok rezil bir haldeydi. Yırtıktı buradan böyle. Onu da koyarız bir araya. Onu da izlersiniz.
Ve motoru komple deposu hariç komple granajlarını ben boyadım. Zımparasını yaptık. üç kat boyasını attık. Hava filtrelerine kadar. Değişen parçaları ön dişli seti, zinciri, zincirini yağlattık. Debriyajını değiştirdik. Şurasında bir küba yazıyor. Ama o da önemli değil. Motoru değiştirirken arkadaş kapağını bulamamış lifon olarak. Öyle değiştirmiş. E biz daha ne yapacağız? Motoru yükselteceğiz. Cross motor aslında bu motor. Şurası değişecek parçaları daha çok var. Burası değişecek arkadaşlar. Kilometre saati değişecek. Yani şu siyah parçası olan değişecek. Şurası kırılmış. Kontak konulan yeri. Ve motorun ön gidonu değişecek. Siz fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şurasında motor yan yatmış. Sola doğru yatmış. Burası hafiften bana doğru, sürücüye doğru eğik geliyor. Motorumuzun e, komple ruhsatta kırmızı yazıyordu. Fakat motor kırmızı değildi. Motor siyah. Burası siyah. Burası siyah. Buraları siyah. Şurası siyah. Abi rezil bir haldeydi ya. Ne dedim bu ya? Koltuğunu değiştirdik. Ve ufak olarak da bir aksesuar yaptık kendi çapımızda. Şu stickerları yapıştırdık gösteriş olsun diye. Şöyle. Buraya yapıştırdık. Ön kafaya yapıştırdık. Sağ sol sinyallerimiz zaten yanıyor. Ki arkadaş bize muayenesini yaptırarak öyle sattı. Biz bu motoru dört milyara aldık. bin lira masraf ederek şöyle bir yaşlılıktan gençliğe doğru yaşı bir yedi sekiz yaşında oldu. iki bin on üç model olduğuna göre. Şu egzozu ilerleyen videolarda şupasını alacağız. Zımparalayacağız, boyayacağız. Bayağı bir değişiklik olacak. Arka on sekiz inç lastik. Önde on sekiz inç lastik. Biz bunu süpermotoya çevirmeyi düşünüyoruz. Onun için de jant alacağız. Jantlar bazen uymuyor. on yedi inç jantlar var. Bunlar on sekiz inç olduğu için mil takımı değişmesi gerektiğini söyledi ustamız. Onu da yaptıracağız. Göbeğini değiştireceğiz. Arka dişlisini değiştireceğiz. Bir de bu frenler de değişecek. Ki bize bir iki milyar iki bin beş yüz lira tutacak bu bütçe. Değiştirme süreci. Motorun pistonunu da değiştirdik zaten. Motorcu rehberinden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.